Şöyle bir örnek verelim. Burada da gazların basınçları ve P sıfır açık hava basıncını kıyaslayalım. Mesela şöyle olsun kabımız. Burada X gazı bulunsun. Burada Y gazı bulunsun. Burada da su bulunsun. Buradaki P sıfır, X gazı, Y gazı, bunların basınçları nasıl kıyaslanır gibi sorarsak. Şimdi aynı hizayı alacaksınız. Gazın Y gazının bittiği kısım bura. P sıfır ile kıyaslayalım. Bu noktadaki basınçla buradaki basınç birbirine eşittir. Bu nedenle Y noktasının basıncı su artı P sıfır olduğundan Y'nin basıncı P sıfırdan büyüktür. Şimdi X ve P sıfırı kıyaslayalım. Şu hizadaki basınçla şuradaki toplam basınç da eşittir. Burada da su artı P sıfır var. O zaman e, P X de P sıfırdan büyüktür. X ve Y'ye baktığımız zaman Y buradaki bu noktadaki basınçla şuradaki basınç eşit olacağından Y su artı P X'i dengelediğinden dolayı Y'nin basıncı da X'ten büyüktür. O zaman Y büyüktür X, o da büyüktür P sıfır diyebiliriz. Şöyle o noktayı, yani gaz içerisindeki herhangi bir nokta ile ilgili bir soru sorulabilir. Burada öğrencileri yanıltırlar bu tip sorularla. Şöyle mesela diyor ki şu K noktası olsun. Gaz var burada da. Burası, şurası L noktası. Şuradaki de M noktası olsun. K L M noktalarındaki toplam basınçları kıyaslayın gibi. Şimdi L noktasının basıncı ile K noktasının basıncı gaz basıncı, kapalı bir yerdeki gaz basıncı her yerde aynı olduğundan L noktasının basıncı K'ya eşittir. Suyun bittiği noktadaki şu K noktası ile aynı hizadaki M noktasının basıncı da eşit olduğundan P M diyebiliriz böyle. Örnek, bunu üç kol şeklinde verebiliriz. Mesela şöyle olabilir. Bir de şöyle olsun. Burada böyle verilsin. Hatta şunu da eşit vereyim ki böyle. Burada gaz var. Burada gaz var. Buralarda su var. Şu noktanın basıncı sanki daha yukarıdaymış gibi. Bu noktanın basıncı ve bu noktanın basıncını kıyaslayın dese. Birinci kısımdaki gaz basıncı, şurada bir gaz var, X gazı diyelim. Buradaki basınçla K noktasının basıncı aynıdır.
Aynı zamanda şuna T diyelim. T noktasının basıncıyla X noktası ya da işte R diyelim. R noktasının basıncı da aynıdır. O zaman K T'ye eşit, T R'ye eşit, R de L'ye eşit olduğuna göre, çünkü Y gazının basıncı kap içerisinde her yerde aynıdır. Yani şöyle yazacağız. Basınç olarak K'nın basıncı T'ye eşit, T'nin basıncı R'ye eşit, R'nin basıncı da L'ye eşit. Şimdi tabii bize T ve R olmadığı için sorularda bunu vermedikleri için direkt P K eşittir P L diyeceğiz. Şu R ve T'nin basıncı da M'ye eşit olduğu için P M diyeceğiz. Aynı hizadaki basınçlar eşittir. O zaman bunu bu şekilde yazabiliriz. Şöyle de diyebilirdik. K noktasının toplam basıncı, L noktasının toplam basıncı ve M noktasının toplam basıncı değil de su basıncı deseydi, M noktasındaki su basıncı ve açık hava basıncının toplamı R'ye eşit olduğundan M noktasındaki su basıncı R ve T'deki toplam basınçtan daha küçüktür diyebilirdik. Mesela şu tip bir örnek verelim. Bir iki tane de. Maksat bütün örnekleri görmüş olun. Mesela şurada bir gaz bulunsun. Şöyle diyelim. Mesela burada X gazı var. Burada Y gazı var. Burada şöyle Z gazı olsun. Buralarda da su olsun. Musluk şurada olsun. Musluk açılıp e, içeriye gaz ilave edilsin. X, Y ve Z'nin gazları nasıl değişir? Basınçları nasıl değişir gibi içeriye böyle gaz basıncı, gaz tanecikleri ilave etmişiz. Bunu nasıl çözeceğiz? Şimdi buradaki gaz yoğunluğu ve basıncı artacak dışarıdan gaz geldiği için. Haliyle buradaki basınç artacak. O zaman bileşik kaplarda kap tabanındaki basınçlar eşit olduğundan buradakiler de artmalı. E nasıl olacak? Bu da sıvının yükselmesiyle mümkün. O zaman X ve Y gazlarının basıncı da artacak. Şöyle de anlatılabilir. Z gazının basıncı arttığından suya baskı uygular. Su iki tarafta da yükselir. O zaman X'in basıncı artar, Y'nin basıncı artar, Z'nin basıncı artar şeklinde söyleyebiliriz. Şöyle bir örnek vereyim. Bu biraz daha zor bir örnek. Genelde bu bunun çözümünde yanılıyorlar öğrenciler, hata yapıyorlar. Şöyle çizeyim. Şurada da bir başka kol olsun şöyle. Burada şöyle bir tahta olsun. İpe bağlı su var.
İşte X gazı, Y gazı, Z gazından bahsedelim. Buralarda da su bulunsun. Şuralarda su bulunsun. Bunlar da basınç, gaz basıncı. Gazı da noktayla böyle vereyim. Şimdi diyor ki soruda ipi kesip sistemin dengeye gelmesi sağlandıktan sonra X, Y, Z gazlarının basınçları için ne söylenebilir? Şimdi bu tip soruları gördüğünüzde şu birinci kolla ilgili hesap yapacaksınız öncelikle. Diyeceksiniz ki birinci kolu şöyle kapatayım. Burada neler oluyor? Şimdi burası kapalıymış gibi düşünürseniz daha rahat çözersiniz olayları. Şöyle ipi kestiğimizde tahta gidecek, dışarı çıkacak, su da bir miktar aşağı inecek. Tahta yukarı çıktığı için su aşağı inecek. Şimdi bu kapalı, birinci gözü kapalı düşünürsek suyun hacmi değişmiyor. Tahtanın hacmi değişmiyor. O zaman X gazının basıncı da değişmiyor. O zaman şuradaki e, su yüksekliği azaldığından toplam basınç azalmış oluyor. Neden azalıyor? Suyun yüksekliği azaldı. Gazın basıncı değişmedi. O zaman toplam basınç azaldı. Şimdi bu toplam basınç azaldı lafından sonra şuna bakacaksınız. Şurada ikinci ve üçüncü kol serbest halde, denge halinde bir sistem vardı. Birinci koldaki toplam basınç azaldı. Toplam basınç azaldığı zaman şu ikinci ve üçüncü koldaki yüksek basınçtan alçak basınca doğru azalan kola doğru sıvı akımı gerçekleşir. Bir koldaki toplam basınç azaldığı zaman diğer iki koldan, üç koldan artık kaç tane varsa oradan diğer kola sıvı akımı gerçekleşir. Sıvı akımı gerçekleştiği için de Y'nin, Y gazının basıncı azalır. Hacmi artmıştır. Z gazının basıncı azalır. Hacmi artmıştır çünkü. Şimdi şöyle düşünün. X gazının basıncını değerlendireceğiz. Şimdi o birinci kolu kapalı düşündükten sonra o kısım önemli değil şimdilik. Çünkü artık son kısma geldik. E, ikinci ve üçüncü koldan birinci kola sıvı akımı gerçekleşirse birinci koldan su, birinci koldaki suyun hacmi artacak. Hacmi artarsa X gazı sıkışmış olacak. Haliyle X gazının basıncı da artmış olacak. Şöyle diyelim. Örnek. Şimdi şöyle yine böyle bir kap düşünelim. Sınavda da kullanıldı bu kısım. Mesela şurada su olsun. Şurada da su olsun. Bu geçiş engellensin. Burada da gaz bulunsun.
Şöyle iki tarafta açık bir şekilde, yani birbirine bağlı şekilde gaz bulunsun. Musluğu açtığımızda H bir ve H iki nasıl değişir gibi. Şimdi bu gibi durumlarda dikkat edin, gaz basıncı aynıdır. Çünkü e, arada bir kapalı kısım yok üst kısımda. Aşağıya baktığımızda birinci koldaki toplam basınç ikinci koldaki toplam basınçtan büyük. O zaman yüksek basınçtan alçak basınca doğru sıvı akımı gerçekleşir. E, hatta sıvıların yüksekliği eşit olunca bu akış durur. Yani musluğu açtığımız zaman H bir azalacak dengeye gelmek için. H iki yine dengeye gelmek için artacak diyebiliriz. Şimdi bazen şöyle durumlar olur. Buna dikkat edelim. Bunun bir kısmını anlatmıştım ama şöyle diyeyim, anlattığım kısmı yine bir tekrar edeyim. Mesela şöyle olsaydı, buradan sıvı ilave ettiğimizde X, Y gazlarının basınçları nasıl değişir diye demiştim. Burada X olsun, burada Y olsun, burada sular olsun. Şimdi bu ikinci ve üçüncü kol kapalı. Yani şuradan su eklediğimiz zaman hem buradan, hem buradan, hem buradan sıvı yükseldiği için X ve Y gazı sıkışacak, haliyle basınçları artacak demiştik. Şimdi şöyle olursa, şuraya çizebilirim. Gazı sıkıştıramıyorsanız, yani bu kol açıksa diğer kol da kapalı olsun. Bu kol kapalı. Burada da piston olsun ve buraya X gazı koymuşuz şöyle. Su var burada. Şöyle diyelim. Burada da Y gazı var. Bunlar da pistonlar. Şuradan su eklediğimizde X, Y gazlarının basıncı nasıl değişecek diye. Şimdi su eklediğimiz zaman birinci koldan, yani sular üç kolda da yükselmeye başlayacak. Öyle diyebiliriz. üç kolda yükseldiği zaman Y gazı piston olmadığından sıkışacak. Haliyle basıncı da artmış olacak. Şimdi X gazını sıkıştıramıyoruz. Piston buradaki yukarı gittiği zaman bu piston da yukarı gider. Yani X gazının ilk durumda basıncı açık hava basıncına eşit. Piston ağırlıksız ise açık hava basıncına eşit. E son durumda da yine piston yukarı gittiği için yine açık hava basıncına eşit olacak. Pistonun ağırlığı olsa da yine piston üzerindeki kısma bakacaksınız. Pistonun üzerinde sadece pistonun ağırlığı ve açık hava basıncı var ve bu değişmiyor. Değişmediği için de X gazını sıkıştıramazsınız. Haliyle sabit kalacak denilebilir. Bunu şurada da uygulayacağız. Mesela şöyle de verilebilir bu.
Şurayı şöyle iki tane piston verilir. X gazı, Y gazı diye. Der ki buradan içeriye Y gazı yolladık. Y gazı yollandığı zaman X ve Y'nin basıncı için ne söylenir? Şimdi pistonlar hareketli pistonlar. E şöyle, yani Y gazını yolladığınız zaman bu piston yukarı çıkacak, bu da yukarı çıkacak. Doğru, ilk başta Y'nin basıncı biraz artıyor ama dengeye gelme durumunda nedir? Şimdi ilk durumda P sıfır X basıncını X'in basıncına eşitti. Piston ağırlıklı olsa da yani sonuçta Y'nin üzerindeki basınç değişmiyor. Pardon, X'in üzerindeki basınç değişmiyor. Açık hava basıncı var, piston vardı. Son durumda da açık hava basıncı ve piston var. Yani şöyle düşünün. Bunu biraz daha şöyle bir daha çizeyim. Yukarı çıksın. Önceden de açık hava basıncı ve piston vardı. Son durumda da. O zaman X'in basıncı değişmeyecek. X'in basıncı Y'nin basıncına eşitti. Ya da Y üzerinde sadece X ya da açık hava e, piston vardı. O zaman Y'nin basıncı da denge halinde değişmemiş diyeceğiz. Yani şöyle yorumluyoruz. İçeriye Y atıldığında, Y yollandığında Y'nin hacmi artsa da tanecik sayısı da arttığından X ve Y'nin basınçları değişmemiş oluyor. Sabit olur. Örnek yine bu kısımla ilgili olsun. Mesela yine şöyle diyebiliriz. üç tane kol olsun şu şekilde. Böyle çizdim. Bu kollardan ikisi kapalı olsun. Biri de şöyle piston olsun burada. X gazı var. Su var. Burada Y gazı var. Su var. Şuraya bir aralık koyalım. Bunlar kapalı. Piston değil bunlar. Şimdi burada da Z gazı var. Yine su var. Yani şunlar şöyle. Diyor ki musluğu açıp suyun bir kısmının dışarı çıkması sağlanıyor. X, Y, Z gazlarının basıncı nasıl değişir? Su dışarı çıkıyor. Şimdi bu olaylar gerçekleştiğinde ilk ve son durumda X'in üzerinde P sıfır ve piston var. Son durumda da böyle. O zaman P X sabit kalacaktır. Yani X'i şurada aşağı inecek ama şurada eşit miktarda aşağı inmiş demektir. Şimdi burada ise öyle bir durum yok. Y gazının hacmi artıyor. Z gazının da hacmi artıyor. O zaman Y'nin basıncı azalmış olur. Z'nin de basıncı azalmış olur diyebiliriz.